Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber CAR SİMÜLATÖR 2 oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik, namı değer Epik Hasan 23 arkadaşlar. Arkadaşlar yeni güncelleme özel arkadaşlar. Yeni 3 tane şey gelmiş. Bakın fotoğraf modu. Neydi bekleyin, fotoğraf modu. Fotoğraf modu, far rengi ve iz genişliği gelmiş arkadaşlar. Yeni güncelleme 2'de gelmiş. Arkadaşlar ben bu sabah çekecektim. Arkadaşlar ya çekmeye çalıştım, olmadı. Bu arada bugün 9 Şubat, 9 Mart, bu video 10, 11, 12'sinde ya 11'inde ya 12'sinde yayınlanacak arkadaşlar. Sabahleyin çekecektim arkadaşlar, çekemedim. Etiket Tofaş'ta gelecek arkadaşlar bundan sonra. Çünkü onun da yeni güncellemesi var. Adamlar 10 günde bir arkadaşlar yeni güncelleme yapıyorlar yani. Biz de çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar devam edelim. BMW 8'imiz. Bunun adını tam bilmiyorum. Ve Porsche. Neyse biz i8'imizle devam edelim. Arkadaşlar 1-1,5 ay olmuş olabilir. Bir ay rahat var arkadaşlar yani. CAR SİMÜLATÖR 2 çekmeyeli. Aa, arabamız da burada, ne güzel. Hemen bakın. Şuradan aha vallahi atıyor hemen. Arkadaşlar böyle güzel bir mod görmedim. 1.1.50.11 11 tam sürüm arkadaşlar. Şöyle çekelim arkadaşlar. Kapıları aç. Ondan sonra içe geç. Öbür kapıyı aç. Çık.
Arkadaşlar Hit buttons. O köşede CAR SİMÜLATÖR 2 yazısı da var ha. Çek diyelim. Hemen şuradan fotoğrafları yükleyelim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Bir de tik işareti veriyor arkadaşlar kenara. Ya. Bakayım saat 20, saat 8:49 geçiyor aynen. Bu video 15 dakika falan sürer. Biz 4. dakikadayız. 10, 14, 11 dakika hemen hemen aynen. Bir video daha çekerim. Ben hep yine aynı yerden uçtuk ya. İkidir aynı yerden uçuyoruz ha. Boğuluyoruz arkadaşlar. Gebereceğiz en sonunda. Boğula boğula. Boğula boğula gün doğar. Bu sefer gün doğmayacak. Batacak. Bakın şimdi bu sefer uçmayacağız. Hah ve uçmadık. Bu arada arkadaşlar ben uzun süredir CAR Simülatör'e girmiyorum yani. Bayağı bir zaman oldu. Oy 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 oy. Uykum geldi. Yarın okul yok tabi. Arkadaşlar ben okul olmadığı günler bir kere 4'te kalktım arkadaşlar. Bir kere de yaz tatilinde arkadaşlar saat 2'de yattım, 5'te kalktım. Bir kere de arkadaşlar saat bakayım kaçta yatmıştık. Kaçta bir kere de hafta sonuydu. 9 gibi yatıp 4 gibi kalktım. Ya benim uykum hiç hafta sonları gelmiyor ya da tatillerde. Hafta içi de arkadaşlar yani hafta içi de uyuyamıyorum. Yani uyuyorum ha. Hafta içi de uyanamıyorum. Öyle bir sıkıntım var. Tabi arkadaşlar bak uyurken uyuyamıyorum. Uyanırken de uyanamıyorum. Ha vallahi çalıştı ha. Ne oldu? Vallahi biz gidiyoruz bedava. Beleş beleş. Bekleyin şuradan bir tane benzin. Benzin istasyonu var önümüzde, görmüyoruz yalnız.
Yıllardan 1999. 17 Ağustos Gölcük depremi. Ne güzel be. Ben yoktum o zaman. Ama yaşayanlar vardı. Mesela benim tanıdıklarım. Yani ölmediler ama yaşıyorlar. Vallahi geldik. Pompayı benzin deposuna yerleştir. Atla. Let's go. Bekleyin, şimdi o şeyi de uçuracağım. Bakın. Kapattık. Koptu. Ne? Ama yere mi düştü o? Görünmüyor. Direkt oraya yollamışlar herhalde. Malatya'ya gidecek mi? Stop. Yani bir dakika şuradan. Belki de müzik yoktur. Oyun, grafik, etkileri, kontroller, ses, müzik ses düzeyi, müzik yok diye %51. Allah boşluğa doğru gidiyorduk ama son anda sıyrıldık.
Şimdi şuradan heyecan yaşamak istemiyoruz. Değermişim. Allah kafa üstü girdik. Sallanıyorum ha, kendi kendime sallıyorum böyle. Allah ben bir şey belli olmuyor nereye gittiğim. Valla dışarıyı da gördük. Phil Foden. Evet. Manchester United. Manchester City. Phil Foden ile kendi evini 1-0 geriye düştüm derbide 2-1 önde. Evet. Phil Foden. Erling Haaland. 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 3-1. Haaland boş dönmüyor. Manchester City 3, Manchester United 1. Ama ben ondan çıkma ona düşüyorum ha. Çok hızlı çıkmadık mı arkadaşlar? Aşırı hızlı oldu. Ben bunun nedenini çözerim. Aha. Aha. Vallahi biz tersine gidiyoruz arkadaşlar. Normalde bakın şöyle gitmemiz gerekiyor bakın. Bu şekilde girmemiz gerekiyor. Biz tersten girdik. Aha vallahi. Nereye çıktık arkadaşlar biz? Salla kafayı. Ya da göbeği. Sallanıyorum, sallıyorum arkadaşlar kendimi şu an. Dandiniko, Dandiniko. Babası şeker, cinsine çeker, Dandiniko. Dayısı dayı, dağdaki ayı, Dandiniko. Anası anası yılan, her sözü yalan, Dandiniko. Valla biz nereye düşüyoruz? Boşluğa. Mı? Mi? Mamam. Bu ne? İyi. Bilmadım. Sanki reklam gelecek gibi geldi. Lan. İn aşağı.
Ama bunun teybi daha güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, iyi kalın. Ailenizle kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın.